Nadi enerji kanalı veya akış, Shodhana ise temizlemek, arınmak, arındırmak anlamına geliyor. Amacımız Nadi Shodhana'da vücudun enerji kanallarını dengeli, hizalı ve enerjik şekilde kullanmak. Bunun için burnumuzun sol tarafını, sağ tarafını yoğunlukla kullanmaya çalışırız. Elimizden destek alırız. Ve amacımız tamamen bedenin sağ yarım tarafını, sol yarım tarafını birlikte dengeli, daha akışkan, daha temiz, daha arınmış yapmak, kullanmak. Bir tıkanıklık varsa fark etmek, açıklığı tıkanıklık olan yere de yansıtmak. Açık olan taraftan destek alarak kapalı olan tarafı biraz daha canlandırmak, enerjili hale getirmek. Nadi Shodhana pratiği bilinen en eski pranayama çalışmalarından biri ve sağ elini kullanabilir. Orta parmağını ve yüzük parmağını içeriye kıvırabilir. Baş parmağınla burnunun sağ tarafını kapatabilirsin. Ve işaret parmağını üçüncü gözünün tam ortasına, yani iki kaş ortasına yerleştirebilir ve serçe parmağını aktif kullanacak şekilde havada bekletebilirsin. Nadi Shodhana nefesini bu mudrayla çalışabiliyoruz. Ve hazırsan başlıyoruz.